Sen bilir misin biz kimiz? Biz ecdadı dünyaya korku salan, adalet dağıtan bir soydanız. Biz göklerde süzülen demir pençeli kartalız. Mevzu vatan olunca ağzından ateş saçan, vatana el uzanınca ölmek için can atanız. Mevzu bayrak olunca kükreyen birer aslanız. Biz bu vatan, biz bu bayrak için bir ölüp kalleşlerin karşısına bin defa dirileniz. Biz Türk'üz, biz Bozkurt'uz. Sen bilir misin Bozkurt kimdir, kime denir? Bozkurt demek yürek demek, bilek demek, adam demek. Bozkurt demek vatan demek, bayrak demek. Bozkurt demek vatanını, bayrağını üç kuruşa satmamak demek.